Herkese selamlar. Bu defa öncelikle bir teşekkürle başlamak istiyorum. Yorumlarınız o kadar güzel, o kadar olumlu, o kadar pozitif ki gerçekten çok mutlu oluyorum. Desteğinizi gerçekten hissediyorum. Isle of Man'e giden bu yolda daha daha büyüyüp kocaman bir aile olacağımıza çok inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Şimdi gelelim konumuza. Biliyorsunuz ki biz arkadaşımızla iki kişi İzmir'den İstanbul'a motobayka gitmiştik. Tabii bu çok merak edilen bir konuydu. yüz yirmi beşlik Çin malı bir scooterla iki kişi uzun yol yapılabilir mi? Yapılabilirmiş. Biz bunun videosunu çektik, yayınladık ama altında çok fazla soru vardı. O yüzden bir videoyla sorularınızı not alıp hepsini cevaplamak istedim. Hadi bakalım. Öncelikle en çok merak edilen ne kadar yaktığı sorusu olmuş. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz İzmir'den İstanbul'a giderken inanılmaz bir rüzgar vardı. Öyle böyle değil. Bizi bayağı bir zorladı. Rüzgar faktörü, iki kişi olmamız, artı bir sürü eşya olması motorda tabii ki yakıtını birazcık etkiledi. Giderken arkadaşlar yüz kilometrede aşağı yukarı üç buçuk litre kadar yaktık. Dönüşte tabii rüzgar olmadığı için bu yüz kilometrede üç litreye kadar düştü. Bir diğer hususa gelirsek yolun ne kadar sürdüğünü sormuşsunuz arkadaşlar. Ee, bunu yorumlarda da belirtmiştim daha önce. Buradan yeni yoldan İstanbul'a değil Bursa'ya kadar gittik. Ee, İzmir'den Bursa'ya kadar gidişimiz sekiz saat sürdü. Ama neden sekiz saat sürdü? Biz e, her gittiğimiz yerde, yeni yerde, aa şurada ne var, burada ne var, şuna da bakalım, buraya neler koymuşlar falan. Çok meraklı insanlarız <laughs> Minik'le birlikte. Gerçi daha çok ben. O yüzden hani bir yerde durduğumuz zaman on dakika duralım, dinlenelim diye duruyoruz ama gerçekten yarım saat kırk beş dakikayı buluyor. Yani İzmir-Bursa arası sekiz saat sürdü ama bunun dört saati anca motorun üstünde, dört saati falan oturuyorduk, öyle diyebilirim. Bursa'dan Yalova'ya da aşağı yukarı bir buçuk saatte geçtik. Yalova, Yalova'daki feribotla da e, karşıya İstanbul'a geçişimiz yanılmıyorsam bir saat on beş dakika olması lazım. Yani on saat kırk beş dakika gibi bir süreye tekabül ediyor ama dediğim gibi bunun çoğunda dinlenerek, oturarak gittik. O yüzden o kadar uzun sürmesinin hiçbir sıkıntısı olmadı bizim için. Tabii dönüşte hani bir an önce hadi eve gelelim, nasıl olsa hani fuara gitme hevesi yok artık, o dönüş yolu kötüdür ya her zaman, ya öf bitti ya modu, bir an önce eve varalım diye daha hızlı oldu tabii ki. Yolda köpekler saldırmıyor mu diyen bir arkadaşımız olmuş. Ya tabii ki doğaları gereği aslında oyun oynamak için yapıyorlar onu. Amaçları saldırmak değil. Ama onlar bize havladığında minik de onlara havlıyor. Bu şekilde biz uzlaşmayı sağlamış oluyoruz. Şok olup kalıyorlar, ne oluyor ya falan diye. Biz çözümü bu şekilde bulduk.
E, motorun markasını merak ettim. M T X Motolux herhalde hava soğutmalı. Bu motorla uzun yol yapılabiliyor mu? Ben de almak istiyorum. Tavsiye eder misiniz demiş. Evet, Motolux M T X yüz yirmi beş. Evet, hava soğutmalı. Yani uzun yol yapılabiliyor mu? Biz test ettik. Gerçekten bizde hiç zorlamadı. Yani açıkçası ben birazcık tedirgindim yola çıkmadan önce. Yani hani bizi yolda bırakır mı, sıkıntı çıkartır mı? Hatta fuara yetişebilir miyiz? Hani sağlıklı bir şekilde gidebilir miyiz? Sorun çıkartmadan diye tereddütlüydüm. Gerçekten beni şaşırttı. Hani Çin malı ama artık Çin malı eskisi gibi değil arkadaşlar. Gerçekten hani aşmış durumdalar. Kaka falan değil yani, öyle bir şey yok, onu söyleyeyim. Gerçekten hani olması gerektiği gibi kullanırsanız motoru, yani örnek veriyorum motorunun top speed'i yüz ondur. Sen yüz ona dayayıp gidersen illaki sıkıntı çıkartacaktır. Ya da hiçbir şekilde motorunu dinlendirmeden gidersen tabii ki sıkıntı çıkaracaktır. Ama top speed'in yüz ondur. Sen doksana sabitler gidersin. Bir saatte bir durursun on beş dakika, hem tutuşunu dinlendirirsin hem motorunu dinlendirirsin. Bu şekilde gidince ve yola çıkmadan önce kesinlikle bakımlarını yaptıysan, motorunu kontrol ettiysen hiçbir sıkıntı yaşamadan uzun yol yapabilirsin arkadaşım. M T X yüz yirmi beş almayı düşünüyorsan da kesinlikle tavsiye ederim. Aşağı yukarı altı aydır falan bizde ve biz çok memnunuz, onu söyleyebilirim. Bravo size cesur gençler. Peki neden eski yolu tercih etmediniz? Ben de İzmir'e gitmeyi düşünüyorum, karar veremedim demiş Tuncer Eke. Şimdi şöyle, aslında giderken İzmir'den Akhisar'a kadar yeni yoldan gittik. Sonrasında Minik dedi ki eski yolu deneyelim bir bakalım, belki daha az rüzgar vardır, bizi daha az zorlar. Hani eski yola çıktık Akhisar'dan Balıkesir'e kadar, o arayı eski yoldan gittik. Ancak şehir içi trafiğine kalıyorsun bir. E zaten motosikletlere çok fazla saygı gelişmediği için hala maalesef ki ülkemizde sürekli bir sıkıştırma çabasındalar. İki şerit yol, e baktık rüzgar orada da fazlasıyla var. Biz Balıkesir'den tekrar yeni yola girmeyi tercih ettik. Çünkü üç şerit yol, sağ şeritten pıtı pıtı gidebiliyorsun. Hani motorun C C'si küçük olması fark etmiyor. İstersen yetmişle git, sağ şeritten yardır git yani. Seni kesinlikle sıkıştıran yok. Trafik yok, kaos yok, e, trafik ışıkları yok, dur kalkın yok, yorulmuyorsun. O yüzden giderken böyle iki yolu da tercih ettik, denedik ama dönüşte kesinlikle yeni yoldan gelmeyi tercih ettik. Ve iyi ki de öyle yapmışız diyorum. Bir daha İstanbul'a gidecek olursak, aynı yolu yapacak olursak yine tercihimiz yeni yol olacaktır. Onu söyleyeyim. Mehmet Salih Hacar demiş ki ben de yüz yirmi beş C C motor almak istiyorum. Scooter. İstanbul'dan Kocaeli'ne gitmek istiyorum. Gidiş geliş yüz elli kilometre, kaç saatte ortalama gidebilirim? Şunu söyleyebilirim Mehmet. yüz elli kilometre diyorsun. Yani, e, bir dakikada bir kilometre gittiğini varsayarsak aşağı yukarı buna tekabül ediyor.
yüz elli dakika olur. Bu da iki buçuk saat eder yüz elli kilometreye gitmen. E, tabii sen birazcık benim gibi bir gezeyim, orada ne varmış bakayım, hadi oturdum biraz daha oturayım dersen dinlenme sürelerin uzar. Yani iki buçuk saatin üstüne sen ne kadar dinleneceksen onu ekleyip ona göre hesap edebilirsin. yüz yirmi beş C C motorla doksan yüz her tarafa gidersin ama iki kişi bilmem. En az yüz elli C C olsa daha iyi olur, yokuşlarda sorun. Fethiye Antalya'ya gittim. İki kişi dağlarda kırk beş ellilere düşüyordu P C X demiş. Şimdi birazcık açıkçası e, mantıksız geldi. Neden mantıksız geldi? Şimdi Çin malı diyoruz, yeriyoruz değil mi? Tükaka diyoruz. Motolüks yani biz iki kişi yüz yirmi beş C C M T X yüz yirmi beş ile yokuşlarda kırk beş ellilere düşmüyorsak P C X'in düşmesi mantıksız geldi. Onda bir sıkıntı olabilir. Ya motorunda sıkıntı vardır ya kilometre sayıcı, sayıcı diyorum pardon, göstergede sıkıntı vardır. Yani bir yerde bir sıkıntı vardır. P C X yokuşlarda kırk beş elli kilometre hızla düşmez. Düşüyorsa o zaman bence P C X'e tükaka diyelim, yaşasın M T X yüz yirmi beş diyelim yani. Yüksel Sağ demiş ki sizi yolda motor kullanırken fazla göremedik, iyi yolculuklar. Çok üzgünüm ki henüz bir aksiyon kameram yok. Dolayısıyla sürüş yaparken çok fazla video çekemiyorum. Bununla ya da diğer motorumla ya da herhangi bir motoru kullanırken maalesef sürüş videosu henüz çekemiyorum. Ben de aksiyon kamerası alır almaz o sürüş videosu çeken arkadaşların arasına dahil olacağım diye umuyorum en yakın zamanda. Bakalım başka yanıtlayabileceğimiz, asla A B S'siz motorlara binmeyin ve de almayın demiş. Tamam da neden? Hani A B S olmayınca durmuyor mu? Ki A B S olunca durma mesafesi uzar. Yani A B S'siz motor tüh kaka binilmez diye bir şey yoktur. Lütfen yanlış yönlendirme yapmayalım. Rica ediyorum ya. Motorunuz kaç kilometre hız yapıyor? Baga ve kayış değiştirdiniz mi diye sormuş arkadaşımız. Motorumuz aslında arkadaşlar kayışa göre top speed'i değişiyor. Yani biz İstanbul'a giderken fabrikasyon kayışa döndüğümüz için top speed doksan altılara kadar düştü. Ancak kayış değiştirdiğimiz zaman e, yanılmıyorsam yüz on altıyı görmüştük top speed olarak. Ama e, şimdi hani bu benim motorum diye o falan yapacak değilim. Objektif olmak zorundayım. yüz on altı kilometre hızı gördüğüm zaman bana güven vermedi açıkçası. Hani yüz on altı benim küçük prensime bir tık fazla geliyor. Yani ideali maksimum yüz on. Ama dediğim gibi kayışa göre ciddi fark oluyor. doksan altı ile yüz on altı arasında değişebiliyor. Yani uzun lafın kısası, yüz yirmi beş C C'lik bir scooter'ınız var ise ve uzun yol yapmak istiyorsanız motorunuzun bakımlarını ihmal etmeden ve yola çıktıktan sonra ne motorunuzu ne kendinizi yormadan giderseniz yüz yirmi beş C C'lik scooter'la iki kişi de uzun yol yapılırmış arkadaşlar. Bunu biz de test ettik ve kesinlikle tavsiye de ediyorum. Yapın, cidden çok eğlenceli oluyor. Biz ikimiz de çok eğlendik Minik'le birlikte yol süresince. Hatta yakın zamanda bir uzun yol daha düşünüyoruz yine Küçük Prens'le birlikte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız için tekrar teşekkür ederim. Ve aklınıza takılan bir şeyler olursa sorun arkadaşlar yorumlarda.
Yine
Ben de elimden geldiğince cevaplayayım sizler için. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ama aksiyon kamerası alır almaz ben de hemen onların yanlarına ekleyeceğim kendimi ve ne <laughs> gitti. Bunları kullanmayacaksın değil mi? <laughs> Hayır, çok ayıp. Kınıyorum seni. Esefle kınıyorum. Bakalım.
Ben de aksiyon kamerasını bitir istiyorsan.
Ha, tamam.
Ben de aksiyon kamerası alır aldım.
Desteklerinizi devam ettirin. E, olmadı. Dur. Orayı şey yaparsan tekrar alırsın, tamam mı? <laughs>
Tamam da niye gülüyorsun?
Bir yer... Aa, bir dur dur. <laughs> Tamam dur dur durma tamam.